Okay, what's the situation of the labor class in your country?
Güney Afrika işçi sınıfının mevcut durumu nedir? Biraz anlatır mısınız?
South Africa is a developing nation
Güney Afrika kalkınmakta olan bir ülke.
from the oppression and class exploitation of capitalism and apartheid over decades.
Kapitalizmin ve ırkçılığın onlarca yıl süren baskı ve sınıf istismarlarının ardından 1994 yılından itibaren kendimizi egemenlik hakkımızı kazanmış olarak kendi demokrasisini inşa etmekte olan bir ülke olarak bulduk.
We find ourselves since 1994 as a country that is trying to build its own democracy, and we are growing in the field of sovereignty from the oppressors of the past.
Bu bağlamda Güney Afrika'da sendikacılık hızlı gelişmektedir. En büyük sendikalar konfederasyonu COSATU'nun yaklaşık 27 milyon çalışanın 1 milyonunu üye yaparak kurulduğu 1985 yılından itibaren hızlı bir gelişmeyle üye sayısı kısa sürede 4 milyona yükseldi.
However, the trade unionism in South Africa is fast growing. Since 1985, when the biggest federation was launched in South Africa, COSATU, at the number of about 1 million out of approximately 27 million working people, we have seen our influence and growth fast reaching 4 million.
Bu bizi sevindiren bir büyüme hızı. Ayrıca birçok sivil toplum kuruluşu içinde de yer alarak büyümemizi sürdürüyoruz. Sendikalar Konfederasyonumuz 21 sektörde örgütlü.
It is a growth that we celebrate, but we as well see ourselves having an influence over a number of civil society organs in South Africa.
Ben de gıda sektöründe örgütlü sendikadan geliyorum. Sendikamızın son kongresindeki katılımların da etkisiyle üye sayımızda çok büyük artışlar yaşandı.
We have 21 sectors which we are organized in.
Kendi sektöründe en büyük sendika konumuna geldik.
Of these sectors, I am coming from the South African Commercial and Catering Workers Union, which, as per the credentials of the last Congress, we were the fifth largest trade union in Africa, which means that we are holding a very huge
Çok hızlı büyüyoruz. Geçenlerde yaptığımız kongrede üye sayımızın 160 bine yükseldiğini gördük. Bu büyüme çok sevindiricidir. Çünkü böylesine bir büyümeyi küreselleşmenin sendikal örgütlenmeler üzerinde yarattığı olumsuzluklara rağmen sağlamış olduk. Dünyadaki gelişmelere paralel olarak küresel ekonominin bir parçası olan Güney Afrika'da sendikalarımız 2008 ile 2011 arasında en az 1 milyon üye kaybetti.
membership base currently. And we are set to grow, even in the last Congress that we had.
So, what are the main demands of the labor class in your country?
Ülkenizde işçi sınıfının başlıca talepleri nelerdir?
Our demands are no different to those of number of unions in the world.
Bizim taleplerimiz dünyadaki birçok sendikanın taleplerinden farklı değil.
Our workers are faced with retrenchments.
Ülkemizde çalışanlar büyük ölçüde işten çıkarmalarla karşı karşıya kaldı.
We call on government and the captains of the Industries to create jobs than to retrench workers.
Biz hem hükümete hem de işverenlere işçi çıkarmak yerine yeni istihdam yaratmaları için çağrıda bulunuyoruz.
We as well call for development of industries, but development of industries should not be a development of economy that will not create jobs.
Aynı zamanda sanayide gelişme için de çağrıda bulunuyoruz. Ancak sanayide gelişme ve büyüme, istihdam yaratmayan bir gelişme olmamalı.
So we intend to engage the government in sectoral summits wherein we will discuss strategies and plans for economic growth that creates jobs.
Bu amaçla sektörel zirveler düzenleyerek hükümete istihdam yaratıcı ekonomik kalkınmanın yollarını gösteriyoruz.
You will recall that South Africa
Güney Afrika, Uluslararası Çalışma Örgütü Sözleşmesi'nin birçok maddesini imzalamış durumda.
is a signatory to a number of ILO conventions. Key to those ILO
Biz sendika olarak Ulusal Ekonomik Kalkınma Grubu üyesiyiz.
convention is the Decent Work Agenda. We are
Bu grupta hükümet tarafının yanı sıra iş dünyası ve sendikalar bulunuyor.
party to the tripartitism in the form of NEDLAC, a National Economic Development Body, wherein labor, government, and business sit together and share strategies of economic development for the country.
Bu yapılanma ülkenin ekonomik kalkınması için strateji geliştiriyor. Zaman zaman sendika ve emek yasalarını gözden geçiriyoruz.
We are from time to time reviewing our labor laws.
Buna geçen yıl başladık ve oldukça mesafe kat ettik.
That season started last year.
Çünkü yeni ekonomik kalkınma modelleri çalışma yaşamında da birçok değişim getirdi.
We are winding down on that because with the new economic development patterns,
Biz de dünyadaki yeni tür istihdam modellerinin dışında değiliz elbette.
we are no different to the world's challenges of atypical forms of employment.
Sendikalar olarak üzerinde durduğumuz temel konulardan birisi de esnek çalışma modellerine karşı çıkıştır.
Atypical meaning that the high percentage of working people in South Africa are working on casual employment.
Çünkü Güney Afrika'da esnek çalışma modeline göre istihdam edilenlerin sayısı son yıllarda inanılmaz ölçüde yükseldi.
So casualization is a challenge. Linked to the casualization is the whole question of labor brokerage.
Ayrıca özel istihdam büroları kurulmaya başladı.
Labor brokerage means that
Bu kurullar aracılığıyla artık on binlerce işçinin patronu çalıştığı yerin sahibi değil.
bulk of our workers are not directly employed by employers of industries.
Bu aracılar.
They are employed by middlemen,
Biz sendikalar olarak, Güney Afrika Sendikalar Federasyonu olarak esnek çalışmaya ve özel istihdam bürolarına karşıyız.
and the value of their labor stand not to benefit their immediate families, but that system enriches the middleman.
Bu mücadele bizim açımızdan çok önemli bir mücadeledir.
And as the union and the Federation of South African Trade Unions, we are against the casualization of labor.
Çünkü Güney Afrika'nın yaklaşık 50 milyonluk nüfusunun 23 milyonu ekonomik olarak aktif durumda ve ülkenin toplumsal tabanının yaşam standartlarının yükseltilmesi için iyi bir vergi sistemi kurulması gerekiyor.
We are against the labor brokerage as a system or form of employment.
This war, it's a very serious war in our case, because South Africa as a country have approximately 50 million
Ayrıca yatırımlarını devletin bütçeden yaptığı altyapı sistemlerinin baştan başa değiştirilip düzeltilmesi gerekiyor. Ama aynı zamanda çok yüksek oranda işsizlikle de karşı karşıyayız.
population. Of the 50 million, 23 million is economically active.
Ve ekonomik olarak aktif nüfusta işsizlik oranı %23 gibi çok yüksek düzeyde.
So the social base or the social package of South Africa requires a degree of boost in the form of the taxation of those that are working, so that the social standard of living and infrastructural developments are taken care of by the budget of the state.
Bu yüksek işsizlik toplumumuzda birçok toplumsal eşitsizliğe neden oluyor. Buna bağlı olarak çalışma yaşamında artan eşitsizlikler de artıyor. Çok az sayıdaki zenginler her geçen gün daha da zenginleşiyor. Yoksullar, işçi sınıfı da giderek daha yoksullaşıyor. Eşitsizlikler bizim ülkemizde karşı karşıya kaldığımız en önemli sorunlar arasında yer alıyor.
We are as well faced as a country with high number of unemployment, an unemployment pattern which completely outweighs the 23% of the active economic active people that I talked about.
Bu nedenle toplumdaki bu eşitsizlikleri azaltmak için hükümetle işbirliği içinde çözümler üretmemiz gerekiyor. Üçüncü ve son olarak biz sendikalar yoksulluktaki hızlı artıştan büyük endişe duyuyoruz.
And this unemployment creates a number of social injustices in our society.
Bu durum ülkenin kalkınmasını da olumsuz etkiliyor.
Linked to that is the whole question of
Çünkü kalkınmanın nimetlerinden de çok dar bir grup yararlanabiliyor.
growing inequalities in the workplace.
Dolayısıyla çok yüksek oranda bir yoksulluk var.
The inequalities that are there creates a situation where those that are rich, who are few, are getting richer in the expense of those that are poor, vulnerable, and working class people.
Bu duruma karşı biz sendikaların yanında hükümet ve iş dünyasından da zaman zaman müdahaleler geliyor ama yetersiz kalıyor. Bu konuda çözüm için, yaptıklarımızdan sonuç alabilmek için güçlü bir sivil toplum desteğine ihtiyacımız var. Hangi ülke olursa olsun sendikaların varlığının temel nedeni daha iyi çalışma koşullarının sağlanmasıdır.
So we are saying the inequalities are but one of the challenges that we are faced with as the country, which we need to jointly with government find ways and means to address inequalities in our society.
Sendika olarak bugüne kadar çalışma alanlarında çok büyük ölçüde sağlık ve güvenlik sorunları belirledik. Genel olarak yaptığımız araştırmalarda üyelerimizin ve genelde çalışanların büyük bölümünün asgari standartların da altında yaşadığı ortaya çıktı.
The third and the last aspect, as trade union, we are very much concerned about the rising levels of poverty.
Tabii tüm bunların yanında örneğin kadın çalışanların da çok ciddi sorunları olduğunu gördük.
Though the country is in its developmental path,
Özellikle doğum dönemlerinde kadın çalışanların neredeyse hiç hakları olmadığı anlaşıldı.
but benefits of developmental path have not found expression in the manner in which our communities are living today.
Yeni doğum yapmış ya da hamile olan kadın çalışanların durumlarının düzeltilmesi için çok önemli adımlar attık.
So there are high levels of poverty.
Ancak asıl talebimiz yeni doğan bebeklerin sağlıklı ortamda bakımlarının sağlanacağı ortamların yaratılması.
There are interventions from government and business and us as trade unions, but such efforts require the entire civil society movement to assist us in achieving more in that regard.
Bunun için ayrıca tüm altyapının da bebeklerin sağlıklı ortamlarda yetiştirilmesine uygun yapılmasını istiyoruz.
The basic existence of trade union in any country relates to better working conditions.
Ve bunun için mücadele ediyoruz. Bu aşamada bu tür olanaklardan büyük çoğunluk yararlanamıyor.
We have recorded high number of
Ayrıca çalışma saatleri için de bir mücadele yürütülüyor.
health and safety challenges at workplaces.
Çalıştığımız hemen tüm endüstrilerde paydos saatlerine neredeyse hiç uyulmuyor.
We have recorded high volumes of working patterns that do not talk to the social standard of living of our membership and or working people in general.
Bu da işçileri riske sokuyor. Çünkü normal mesai saatlerinden daha uzun çalıştırılan işçilerin evlerine güvenlik içinde dönmelerini sağlayacak ulaşım olanakları da olmuyor.
This then poses a major challenge
Biz sendikalar olarak çalışanların yaşam kalitelerinde gelişmenin ancak ücretlerde yapılacak artışlarla mümkün olabileceğini biliyoruz.
in the form of the benefits, for an example, of women when they are to give birth, the maternity benefit that is there.
Güney Afrika sanayisinde uygulanan ücretlerin genel düzeyden çok düşük olduğunu da biliyoruz. Ama düşük ücretler çalışanlarla patronlar arasında bitmek tükenmek bilmez bir mücadelenin temel taşlarından birini oluşturuyor.
Currently, we have waged successful struggles to improve the conditions of maternity for pregnant women.
Güney Afrika'da ücretler 1500 randla 4500 rand arasında değişiyor.
But our demands in the main were inclusive of
Çalışan bir aile reisinin bakmakla yükümlü olduğu kişi sayısı 5'ten az olmuyor.
the health standard of the newly born baby and the aftercare, and the question of
Dolayısıyla Güney Afrika'da çalışanların yaşam standartları ağır bir baskı altında. Buna bağlı olarak stres düzeyleri çok çok yüksek.
bringing up the baby in an environment which the infrastructure allows for a total human being development.
Ama asıl sorun patronların bizi yeterince ciddiye almıyor olmalarıdır. Dolayısıyla Güney Afrika'da grev uygulamaları oldukça yüksek.
And in the current moment, such benefits are not enjoyed by majority of workers.
Bizim sendikalarımız toplu sözleşme görüşmelerinde hemen her gün bir uyuşmazlıkla karşı karşıya kalıyor.
There is a struggle in relation to the pattern of hours of work.
Yılın 3 ayı biraz sakin geçer ama geri kalan 9 aylık süre boyunca merkezi ya da toplu sözleşme görüşmelerindeki uyuşmazlıklarla geçer.
The industries that we are working in
Bu görüşmeler çok çetin geçiyor. Bu bağlamda yakında yaptığımız bir açıklamada gelişmekte olan bir ülke olarak Güney Afrika'da hızlı ekonomik büyümeye sahip olmamıza karşın kaliteli istihdam yaratmadığımıza dikkat çektik.
do not respect the time to knock off, and that places workers at risk where they will knock off late.
All these problems, I mean, <clears throat> facing working class facing country are similar to all <clears throat> international working class problems.
Sizin Güney Afrika'daki çalışanlar olarak tüm bu sorunlarınız uluslararası işçi sınıfı hareketinin sorunlarından çok farklı görünmüyor.
So, how do you think that the international
Sizce tüm dünyada işçi sınıfı ortak sorunlara karşı nasıl bir ortak mücadele geliştirebilir?
solidarity would be developed against all these problems?
The key challenge for the working class or working people in the world over
Dünyada işçi sınıfının en önemli sorunu birlik konusudur.
is the unity for purpose.
The generation of trade unionism of this 21st century lacks that synergy.
21. yüzyıl sendikacılık kuşağı bu sinerjiyi uzun zamandır terk etti.
So my first priority could be the unity,
Bu nedenle benim önceliğim bu birliğin yeniden oluşturulması.
because the content of our enemy is one, but it changes the form.
Düşmanımızın içeriği ortak. Yalnızca ülkeden ülkeye şekil değiştiriyor.
The capitalism as a dominant force in the age that we are living in as trade unionism presents us with a uniform challenge.
Kapitalizm, içinde yaşadığımız çağda dominant güç olarak bizlere tek tip zorlukları dayatıyor.
So it is paramount or very important for us to be found to be in unity in action, because the brands that are dominant in the world over, they are the ones that are the commanding height of the economy of the world.
Dolayısıyla bu dayatmalara karşı durmak için birlik içinde olmamız, eylemde birlik oluşturmamız çok önemli. Çünkü artık dünya ekonomisine yön veren eski markalar, oluşumlar devri sona erdi.
But the forms of employment that they bring to us, they put it in big language.
Artık karşımızda şekil değiştirmiş ortak bir düşman var.
They are typical forms of employment.
Artık 21. yüzyılın dünya işçi sınıfı olarak birleşmemiz çok büyük önem taşıyor.
They are precarious in nature, and they are exploitative in practice.
Birliğimiz çözümleri eylemlilik içinde bulacak.
So it will be important
Küresel sermayenin sınırları yok.
for us as working people of the 21st century to be united.
Yükseltilmiş sınırları yok. Renklere önem vermez, yaş sınırları yok, milliyet sınırları yok, sınıf sınırları yok.
But our unity ought to find its expression in action. The
Dolayısıyla ortak düşmanımız belli.
overaccumulation or overaccumulative patterns of capital
Ortak düşmanımız kapitalist sistem.
has no boundary.
Biz işçiler kapitalizmi yıkmak için mücadele etmeliyiz.
They have no race boundary. They don't respect color.
Ve toplumsal ayrılıkların, farklılıkların olmadığı bir dünya kurmalıyız.
They have no age boundary. They have no nationality boundary.
Eğer adını koyacaksanız bu sosyalizmdir.
They have no class boundaries.
Artık konumuz daha açık ve net.
So our enemy is identical.
Karşımızdakiler yoksulların, çalışanların sırtından karlarını maksimize etmeye çalışıyorlar.
It's the capitalist system, which I think we should, as workers,
Bizim için zaman geldi.
Okay, so you are calling for an international solidarity for all labor class.
Dolayısıyla siz işçi sınıfı için uluslararası dayanışma çağrısında bulunuyorsunuz bu sözlerinizle.
we need to have international solidarity of all laborers, all working people of the world, and ensure that we fight the system to the conclusion.
Tüm dünya işçi sınıfı olarak sisteme son vereceğimizi gösterebileceğimiz bir uluslararası dayanışmaya ihtiyacımız var.